Evet sevgili Gemlikliler, göreve geldiğim günden bu yana, hatta göreve gelmeden de önce hep bir şey söylemiştim. Barışın şehri, huzurun ve barışın kenti Gemlik. Hep birlikte inşa edeceğiz. Marmara'nın incisi, zeytinin başkenti Gemlik'i bir kere daha kucaklayacağız hep birlikte demiştim. Ve bunu yaparken de en çok bu şehirde yaşayan insanlara güveniyorum demiştim. Beni sürekli haklı çıkartan hemşerilerim var ve bunu görmekten acayip keyif alıyorum. Elimde gördüğünüz bu zeytin, bunu bir tüccar, tacir, esnaf, iş adamı, belediyeli işi olan biri yapmış olsaydı inanın şimdi yaptığım şeyi yapmazdım ama çok kıvanç duydum, gurur duydum. Bunu sizle paylaşmak istedim. Bugün Gemlik'in köylerinden bir hemşerimiz aradı ve dedi ki ben Ramazan ayı boyunca ihtiyaç sahipleri yurttaşlarımız için kendi havuzumdan bir ton zeytin çıkardım, çektim. Bunu Ramazan erzaklarını dağıtırken benim adıma dağıtabilir misiniz başkanım dedi. İnanın çok sevindim, mutlu oldum. Yani kendi evinin altında işte belli ölçülerde çiftçilik yapmak suretiyle çoluğunu çocuğunu geçindiren bu hemşerimizin yaptığı bu davranış ne büyük bir milletiz dedirtti bana. Bu şehirde yaşayan insanlarla gurur duyuyorum sözümü bir kere daha haklı çıkardı. Sizlerle paylaşmak istedim. İyi ki Gemlik'teyim, iyi ki Gemlik'in belediye başkanıyım ve iyi ki sizin gibi hemşerilerim var.